Oh, neyse ki vücuduma artık bir şeyler batmıyor. Daha iyiyim. Kulina söylemişti. Gücümü kötüye kullandığım için öyle oluyor herhalde. Ne yapalım? Ne olursa olsun devam edeceğim.
Ay daha fazla dayanamayacağım. Donuyorum. Ay. Şoker neden bu kadar soğudu burası?
Efendim Kulina? Ha? Ne dedin? Seni duyamıyorum. Sesin çok cılız çıkıyor da.
Şoker gittikçe, gittikçe daha fazla üşüyorum.
Evet Kulina, farkındayım.
Şoker yoksa sen bir şeyler mi çeviriyorsun?
Kusura bakma Kulina. Elime geçen bu tarihi fırsatı değerlendirmem lazım. Artık Nana'ya sonsuza kadar veda edebilirsin.
Buna asla izin veremem.
Hoşça kal Kulina. Dünyada yapmam gereken çok önemli şeyler var. Arrivederci.
Alçak Şoker. Alçak. Ay.
Ah, yarın geleceksin sanıyordum.
Özge'yi okula bıraktım. Evde de tadilat boya falan var.
Hı hı.
Gitmek istemedim. Bugünden gelip işe alışayım dedim.
Peki, şöyle geçin ben size bilgi vereyim o zaman. Burada biz Merve ve ben şirketin girdiği ihalelerin, yapılan anlaşmaların ve sözleşmelerin her türlü altyapısını hazırlarız. Bütün dosyaların eksiksiz olmasını sağlamak da en önemli görevimizdir. Aslında karışık değildir, çok çabuk alışırsınız.
Bu masa benim olacak öyle değil mi?
Evet.
Benim şu anda yapabileceğim bir şey var mı?
İstersen şuradaki dosyalara göz atabilirsin. İşlerin nasıl yürüdüğünü daha kolay anlarsın.
Tamam.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Ne oldu?
Az önce yazdıklarım silinmiş.
Merhaba.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Simge Hanım.
Aa, siz! Yani sen ama...
Şoker. Ah Şoker.
Merhaba Simge. Senin burada yalnız kalmana gönlüm razı olmadı.
Beyefendi...
Simge Hanım'ın çok eski bir ahbabıyım.
Amerika'dan mı?
Evet.
Ha evet. Onun burada olduğunu duyunca bir ziyaret edeyim dedim.
Çok tuhaf. Daha işe bugün başlamıştı.
Haberler çok çabuk yayılıyor öyle değil mi? Aslında bu hem ziyaret hem ticaret.
Ayakta kaldınız. Lütfen buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim. Burada turizm sektörüne yatırım yapmak istiyordum. Ve Simge'nin de bir inşaat firmasında işe başladığını öğrenince...
Alo. Aa, müdür bey. Tabii. Tamam, anlıyorum. Bu arada beni aramakla çok iyi ettiniz. Tabii, hemen geliyorum. Görüşürüz. Pardon, benim hemen okula gitmem gerekiyor.
Hayırdır? Okulda bir sorun mu çıkmış?
Evet. Simge Hanım, siz beyefendiyi Hakan Bey'in yanına götürür müsünüz? Bu yatırım işini onlar konuşsunlar. Ben de yetişmeye çalışacağım. Kusura bakmayın.
Hay hay.
Ah, ne yaptım ben? Nasıl bu Şoker'in oyununa geldim? <laughs>
Şakir Bey'le Amerika'dan tanışıyoruz. Daha işe başladığım ilk gün buldu beni. Burada turizm için yatırım yapmayı düşünüyor ve bizimle çalışmak istiyor.
Öyle mi? Ne kadar iyi.
Ne boyutta bir yatırım düşünüyorsunuz?
Büyük. Çok büyük. Tabii ki bu biraz da sizin performansınıza bağlı. Oteller, tatil köyleri, alışveriş merkezleri, artık aklınıza ne gelirse.
Birden çok yatırım yani.
Tabii, neden olmasın? Nasıl diyorsunuz? Denizde kum, bende para. <laughs>
Performansımızdan hiç kuşkunuz olmasın.
Tabii ki. Zaten Simge Hanım burada olduğuna göre gözüm asla arkada kalmayacak.
Nana nerede?
Okuldan aradılar. Acilen gitmesi gerekiyordu.
Hay Allah, önemli bir şey değildir umarım.
En kısa sürede hazırlayacağınız taslakları görmek istiyorum.
Hiç merak etmeyin.
Güle güle efendim.
Ben sizi geçireyim.
<laughs> Hakan, şu işe inanabiliyor musun? Turizm tesisleri. Yaşadık vallahi. Bu çok büyük bir iş. Helal olsun Simge vallahi. Daha geldiği gün ne büyük bir iş getirdi. Bence onu el üstünde tutmalıyız. Evet, el üstünde tutmalıyız.
Yeter artık, eğlendin işte. Artık beni rahat bırak.
Aa, olur mu? Daha yeni başlıyoruz.
Bana bak, benim başımı derde sokma.
Merak etme, bir şey olmaz.
Kulina senin dünyaya geldiğini anlayınca ne olacak peki?
Merak etme dedim ya. Kulina benim buraya geldiğimi öğrendiğinde ben çoktan amacıma ulaşmış olacağım.
Nasıl yani?
Benim hedefim Nana. Ondan sonsuza kadar kurtulmak istiyorum.
İyi, kurtul öyleyse. Hakan'a acı verecek her şey benim de işime gelir.
Çok güzel, güzel.
Pardon ama ne yapıyorsunuz siz?
Şekerim haberin yok galiba. Şirket için çok önemli bir işin koordinasyonunu üstlendim. <laughs> Bunu da ayakta yapacak halim yok herhalde.
Bir dakika ya. Ne yapıyorsunuz siz? Burası benim masam.
Artık değil şekerim. Nasıl olsa yakında ayrılacaksın. Öyle değil mi? İzninizle şimdi yapmam gereken çok önemli bir iş var.
Bakıyorum da hemen işe koyulmuşsunuz.
Şakir Bey'i duydunuz. Kendisi çok titizdir. Bir an önce dosyaları hazırlamalıyız. Öyle değil mi?
Çok haklısınız.
Farkında mısınız bilmem ama bu benim masam.
İyi ama sen nasılsa...
Gideceğim değil mi? İyi ama hiç olmazsa ben gidene kadar biraz bekleyebilirdiniz değil mi?
Yani.
Ne oluyor ya? Ya Nana bir dakika.
Aa, ben onu kıracak bir şey mi yaptım?
Yok canım, şımarıklık yapıyor işte. Ha.
Şımarıklık mı yapıyor? O sizin kendi şımarıklığınız.
Neden bu kadar büyük tepki gösteriyorsun hayatım? İşten ayrılmak isteyen sendin, unuttun mu?
Ya evet ama...
Hadi ama canını sıkma bu kadar. Eğer çok istiyorsan benim masama al.
Hayır. Volkan'ın masasını alacağım. Simge'nin ayaklarına kapanacak neredeyse. Pis.
Ha şöyle. Gülünce çok güzel oluyorsun. Okulda bir şey mi olmuş? Neden çağırmışlar?
Okul mu?
Evet, Simge Hanım söyledi. Okula gitti dedi senin için.
Simge Hanım'ın da ağzında bakla ıslanmıyor.
Canım ben seni sorunca...
Önemli işi değil. Okulda yapılacak bir etkinlik için bilgi vermeye çağırmıştı müdür.
Ben de Emre yine bir şeyler yaptı diye düşündüm ve çok kızdım. İyi o zaman.
Şoker, Şoker buraya gel. Yeter artık. Buna bir son vermelisin.
Hiç olur mu Kulina? Baksana. Her şey yavaş yavaş istediğim noktaya geliyor.
Bunun bedelini çok kötü ödeyeceksin.
Kulina, artık anla. Bu işin geri dönüşü yok. Nana'dan bu kez sonsuza dek kurtulacağım. O olmayınca dünyada istediğim her şeyi yapacağım. İşte hayaller bitti. Gerçekler başlıyor Kulina. <laughs>
Ah Şoker, beni kandırmana nasıl izin verdin?